Bir cemaat ferdinin öğrenmesi gereken ilimler nelerdir ve ilim tahsil ederken nasıl bir yol izlenmelidir? Bir cemaat ferdinin ya da bir Müslümanın diyelim öğrenmesi gereken ilimler farz-ı ayn ilimlerdir evvela. Yani her Müslümanın bilmek zorunda olduğu ilimler. Bütün farzları öğrenmek zorunda Müslüman. Namaz, oruç gibi farzları öğrenmek zorunda. Zekat da eğer zenginse verecekse onu da öğrenmek zorunda. Hac, zenginse hacca gidecekse onu da öğrenmek zorunda. Bunun gibi bir şey yapmak zorundaysak onu öğrenmek zorundayız. Bugün mesela Müslümanın Allah yolunda cihad etmesi, faaliyet yapması o da farzdır. Dolayısıyla bunu da öğrenmek zorunda. Nasıl faaliyet yapacak, nasıl cihad edecek, bugünün şartlarında cihat nedir, nasıl yapılmalıdır, hangi metotla yapılmalıdır? Bunu da öğrenmek zorunda. Farz-ı ayn ilimleri öğrendikten sonra farz-ı kifaye ilimler bir de öğrenirse, ilim sahibi olursa elbette bu güzel bir şeydir. Yani her Müslümanın öğrenmek zorunda olmadığı, bazı Müslümanların öğrenmesinin yeterli olduğu farz-ı kifaye ilimler, matematik, fizik gibi ya da İslami ilimlerin ileri seviyede olanları gibi, yani bunları öğrenirse bu ona sevaptır, farz olan bir şey değildir. Farz-ı kifaye ilimleri ümmetin bir kısmı öğrenmelidir. Tamamı öğrenmese de olur. Yani fıkıhta derinleşmek, hadiste derinleşmek, İslami ilimlerde genel manada derinleşmek ya da işte beşeri bilimlerde de, mesela fizikte, kimyada, tıpta vesairede bunlarda uzmanlaşmak bir kısım Müslümanların yapmasıyla diğerlerinden bu görev düşer. Bu tür ilimlere farz-ı kifaye diyoruz. Yani bir kısmının öğrenmesinin yeterli olduğu ilimler. Ama her Müslümanın öğrenmesi gereken farz-ı ayn olan ilimlerdir. Dininin temellerini öğrenmek zorundadır. Farzları ve haramları öğrenmek zorundadır. Ondan sonra bugün bir Müslüman olarak ne yapması gerekiyor, nasıl hizmet etmesi gerekiyor, nasıl faaliyet yapması gerekiyor, bunları da öğrenmek zorundadır.